Yıllardır devam eden bir program. Yüzlerce tanınmış firmadan referansı var ve 5 günde bunu görüyorsunuz.
Evet, onları okudum yani bazılarını okudum size gelen iş adamlarından, CEO'lardan, yani onlar zaten biliyorlar İngilizce de.
Evet. Evet.
Peki bir tek İngilizce mi? Mesela hani ben Fransızca öğrenmek istiyorum
Biz Türkiye'de bunun sadece İngilizce bölümü için yatırımını yaptık. Çünkü büyük bir ihtiyaç burada. Ama her lisan için uygulanabilir. Fakat biz sadece açıkçası yatırımı çok ciddi bir büyüklükte, hem maddi anlamda hem zaman anlamında yaklaşık bir yıllık bir süre bunun hazırlıkları gerekiyor.
ama uygulamıyorsunuz. Hı hı.
İhtiyaç var mutlaka. Hani ben mesela İspanyolca bilmiyorum, İtalyanca bilmiyorum, bunları öğrenmek isterim.
Ne güzel olur.
Ve bana çok mesela şey geliyor, keyifli geliyor.
Ay 5 gün 5 gün git hepsine işte yani İspanyolca, İtalyanca, Fransızca.
Evet. Tabii tabii.
Ha çat pat işte ya.
İnanın öyle. Yurt dışında zaten böyle. Yani İtalya'ya bir seyahat yapmadan önce bir Alman bu programa gidiyor. 5 günlük eşiyle birlikte katılıyor ve daha sonra İtalya'da öğle yemeğini yerken bunu İtalyanca sipariş edip seyahatini İtalyanca devam ettirebiliyor.
Peki seyahat.
Büyük bir keyif.
Tuzlu bir şey mi bu?
Çok ucuz. Yani şimdi neyle kıyasladığınıza bağlı. Eğer bu programı klasik bir dershane veya kursta kıyaslarsanız fiyatı aynı. Saat ücreti 40 YTL. 45 saatlik bir program. İşte yani şimdi kurslar ve dershaneler saat ücretiyle, yani biz bir kurs veya dershane ile fiyat açısından kıyaslanmayı belki çok doğru bulmuyoruz ama tek yapabileceğiniz kıyaslanma bu.
Saat ücreti ha. Çok fazla hani bunu söylediniz artık ağzınızdan kaçtı, daha fazla rakamlara girmeyelim.
Bu kadar. Ha yani bence çok uygun rakamlar.
Uygun rakam. Peki şu anda siz Meltem Hanım istediğiniz seviyede misiniz?
Hayır, ben tekrar gitmeyi düşünüyorum.
Siz bayağı hani 5 gün 5 gün. <laughs> O şekilde.
Aslında ne kadar keyifli bir şey. Yani her bir 5 günde 1,5-2 kur İngilizcenizin geliştiğini düşünün.
Evet, gerçekten
Yani çok güzel bir şey.
bırakmamak gerekiyor zaten. Yani
Mesela Amerika'da doğum yaptı Meltem Hanım buradaki gelişimi sayesinde ve tek başına gitti.
evet.
Evet.
İnanmıyorum, bayağı gittiniz, doğurdunuz çocuğu, geldiniz.
Evet, doktorlarla görüştük.
Hani yetersiz buluyorum dediği seviye aslında öyle bir seviye şu anda, hani daha da ilerlemek istiyorum diyor ama gitti aylar boyunca Amerika'da yaşadı tek başına ve bunu tamamen İngilizcesiyle yapabildi.
Ha.
Evet, o güvenle.
Çok ilginçmiş bu. Peki ha, Amerika'ya gittiğinizde hiç pek doktorla moktorla konuşurken bir sorun yaşamadınız mı? Gayet her şey çok güzel, çok normal bir şekilde miydi?
Tabii yani tabii ki bilmediğiniz tıbbi terimler, kelimeler var. Onları da gene bildiğim İngilizceyle açıklamalarını istedim. Ve bu şekilde de anlaşmış olduk.
Gayet güzel bir şeymiş ya.
Evet.
Yani tevazusunu ben hani açıklamak için söylüyorum.
Önemli.
İngilizcenin sonu yok.
Evet.
Yani kitap da yazabilirsiniz, roman yazmayı da hayal edebilirsiniz. Ama bence hani bu programa 2 defa katılmış bir kişinin tek başına uçağa binip Amerika'ya gidip orada birkaç ay yaşayıp hani doğum yapıp doktor
Doktor bulması, hastane.
Uçak falan bir şey diyeceğim.
bulması, ama Türk Hava Yolları'yla hani New York Havaalanı'nda ayrılıyorsunuz.
Türk Hava Yolları'yla gidiyor işte. <laughs> Hani uçağı uçağı bu. <laughs>
Evet.
Ondan sonra da Türk hekimlerine teslim olmuyorsunuz, Amerikalı hekimlere teslim oluyorsunuz.
Evet, doğru söylüyorsun. Teslim olmuyorsunuz. Aynen, doğru söylüyorsunuz. Ama zaten baştan da birazcık biliyormuş.
Evet.
Kitap falan okudunuz mu kurstan sonra? Yani kendinizi geliştirmek için. Çünkü
Ya ufak hikaye kitapları böyle okumaya çalışıyorum, okuyorum da. Gerçekten faydalı. Aslında keşke zamanım olsa da sürekli okusam. İşte kelime öğrenmeye çalışıyorum. O şekilde devam ettiriyorum.
Bir tek İstanbul'da mı bu yer var?
Evet.
Çünkü Ankara'dan, İzmir'den falan da şu anda mesajlar geliyor.
Evet.
Malatya'dan.
Yani bizim bütün Türkiye'den katılımcılarımız var. Otellerle anlaşmalarımız var. Gayet indirimli fiyatlar alıyoruz.
Aa, öyle bayağı paket program. Aa, ne güzelmiş.
Evet.
<laughs>
Evet. Geliyorlar, otellerde konaklıyorlar. Bizim Anadolu ve Avrupa yakasında ofislerimiz var, merkezlerimiz var.
Ha, iki tane var.
İki tarafta da istedikleri yerde bu programa katılabiliyorlar.
Peki e-mail adresinizi verdik mi biz? E-mail adresi.
5gundeingilizce.com.
Ha, 5 günde ingilizce.com.
Gayet rahatlıkla buradan bütün araştırma yapabilirler.
Siz bundan önce, yani bu kurstan önce İngilizce biliyor muydunuz kendiniz?
Biliyordum, evet. Ben yurt dışında bulundum üniversiteden sonra. Zaten ben lise döneminde İngilizce'de çok sıkıntı çekmiş bir kişiydim. Ve bu kadar zor olmaması gerektiğini düşünüyordum.
Evet, hepimiz çekiyoruz.
Yani temel hırs buradaydı aslında ve yurt dışında bu tip programlar var. Bu bizim ülkemiz için biraz ilginç gelen bir program yapısı ama Avrupa'ya baktığınız zaman birçok özellikle iş dünyasındaki kişi bu programlara çok aşina. Dolayısıyla öyle bir programı ama başarısı kanıtlanmış ve gerçekten bilimsel olan bir programı Türkiye'ye getirmekte önemli olan. Çünkü bizim ülkemizde güven seviyesi çok düşük. Herhangi bir hizmeti getirdiğiniz zaman kanıtlarıyla ve ölçülebilirliğiyle eğer o yola çıkmıyorsanız, bir üniversitenin desteğini almamışsanız, bir ölçüm metodolojisini ortaya koyamıyorsanız, şöyle bir ilginç durum var.
Doğru.
Bir araştırma var Avrupa ülkeleriyle Türkiye kıyaslamasında. Güven endeksi araştırması yapılıyor.
Hı hı.
Avrupa ülkelerinin, Avrupa Birliği üyesi ülkelerin güven endeksi sonuçları %67, yani %67 oranında ben size güveniyorum, anlattıklarınıza inanıyorum. Ama Türkiye'de bu oran %7. Dolayısıyla güvenin bu kadar düşük olduğu bir ortamda herhangi bir yeni teknolojiyi eğer getiriyorsanız ülkeye gerçekten kanıtlayabiliyor olmanız lazım.
Doğru.
Bizim de aslında en büyük kanıtımız bu 5 günün sonunda aldığımız referanslar. Çok beklentisi yüksek kişiler bu programa katılıyorlar. Yani bir iş dünyasından birisini hayal edin. 5 gününü bu programa ayırmak zorunda. İş hayatından tamamıyla kopmak zorunda.
İyi de bunun ona getireceği şey var yani, hani İngilizce bilmeden de iş hayatı olunur mu?
Evet.
Bir zahmet gitsin.
Tamam. O zaman da bu programa katıldığı zaman ki ulaşacağı 5.
<laughs>
günün sonundaki İngilizce konusunda da büyük beklentileri var.
Ha.
Ve düşünün ki mesela hani bir filmi size çok tavsiye ederler, o kadar tavsiye edildiği için gittiğiniz zaman biraz böyle şey olursunuz ya, beklentiniz yüksek olur.
Evet.
Bu programa beklentisi yüksek olan kişilerin gelmiş olmasına rağmen önünüzde yüzlerce anket var.
Ne kadar memnun çıktıkları bu programın aslında temel şeysi, kanıtı.
Peki bir şey soracağım. Son soru çünkü vaktimiz kalmadı.
Buyurun. Zevkle.
Diyorsunuz ki 30 ve 40 yaş arasında. Mesela öğrenciler İngilizce tedrisatlı okulda okuyan kişilerin böyle bir şeye çok ihtiyaçları yok mu?
Evet.
Niye 30 ile 40?
Bence yok çünkü ülkemizdeki eğitim sistemi biraz sınavlara yönelik. Bizim hitap ettiğimiz İngilizce yapısı iş hayatında ve gerçekten benim sizinle şu anda kurduğum iletişimi sağlayacak bir İngilizce.
Daha pratik.
Ama genç arkadaşlarımızın temel ihtiyacı ağırlıklı olarak TOEFL benzeri, işte Master of Science, GMAT vesaire benzeri sınavlara yönelik. O sınavların öğrenme ve çalışma stratejileri daha farklı.
Daha farklı. Cem Bey ve Meltem Hanım çok teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiniz, bizi aydınlattınız. İngilizce dışında herhangi bir şey açarsanız lütfen bekliyorum.
Zevkle haber veririz size.
Haber verin bana. <laughs> Ve sayın seyirciler, böylece programımızın sonuna geldik.
Tamam.
Yarın yine aynı saatte saat 23'te karşınızda olacağız. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın.